Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan telefon attığımızda. Salih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Allah kolaylık versin. Gazanız mübarek olsun.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Ee, yaşanan gelişmeleri hep birlikte takip ediyoruz. İşgal altındaki Filistin topraklarında büyük bir e, gerilim söz konusu, büyük e, çatışmalar söz konusu.
Sesinizi çok az alıyorum.
Ee, şu an duyuyor musunuz? Evet, işgal, işgal Tamam.
Alo. Şimdi geldi.
Ee, işgal altındaki topraklarda e, büyük çatışmalar yaşanıyor. Ee, İsrail polisiyle Filistinli gençler arasında, aynı şekilde Yahudi yerleşimcilerle Filistinliler arasında ciddi çatışmalar yaşanıyor. Bu akşam hatta Akka kentinde e, Filistinlilerin evlerine yönelik e, baskınlar olmuştu. Yahudi yerleşimciler Filistinlilerin evlerine e, saldırı e, gerçekleştirmişti. E, Kudüs'te bir direniş var. Şeyh Cerrah Mahallesi'nde, Şam Kapısı'nda, Mescid-i Aksa avlularında Hamas'ın tutumu ortada. Gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Kudüs T V'ye, sizlere, Nurettin abiye hasreten teşekkür ediyorum. Ee, bu sürecin başladığı, başladığı günden itibaren sürekli insanımızda hem Türkiye'den de dünyadaki kardeşlerimizin meseleyi doğru bir şekilde öğrenmeleri ve yaşanan süreci düzgün tahlil etmelerine çok ciddi katkı sağladınız.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben hasreten teşekkür ediyorum sizlere. Ve bu süreç açısından da malumunuz Ramazan ayının ilk haftasından itibaren zalim İsrail e, lokal olarak bazı noktalarda Filistinli kardeşlerimize saldırılar düzenlediler. Ve iki gün önce İsrail'in Mescid-i Aksa'ya doğru yapmış olduğu saldırının ilanı hepinizin de malumu, e, mübarek Ramazan ayından üç dört ay önce aşırı Yahudi grupları, hahamlar tarafından çeşitli ilanatlar, bildiriler, televizyon programlarıyla iki gün önce, yani yirmi sekiz Ramazan'ı da işaret ederek o güne dönük hazırlıklarına başlamıştı bu zalimler zaten.
Evet.
Ve ona binaen de Allah onlardan razı olsun, Filistin'deki, Hamas'taki kardeşlerimiz izzetli, onurlu tavırlarını ortaya koyup Ramazan'ın ilk haftasından itibaren hem teravih namazlarında, gece teheccüd namazlarında, sabah namazlarında yüz bine yakın, bazen yüz bini de geçen kardeşlerimiz dirençli bir şekilde Mescid-i Aksa'yı muhafaza etmek için gayret gösterdiler. Hem Mescid-i Aksa'nın muhafazası hem de dünyanın birçok bölgesindeki Müslümanların izzetini, şerefini, haysiyetini, imani hassasiyetlerini muhafaza etmek için o onurlu, heybetli duruşlarını sergilemiş oldular. Ve şükürler olsun son birkaç günlük süreçte yaşadığımız İsrail'in bütün saldırılarına misliyle karşılık veren büyük bir İslam ordusuyla, Filistin ordusuyla, Hamas ordusuyla karşı karşıyayız. Çok şükür yani şu anda bambaşka bir süreci takip ediyoruz. Biraz önce Nurettin abinin ifade ettiği husus önemli. Daha önceden Gazze bombalanıyordu. Oradan Kassam'daki mücahitlerin verdiği bazı roketlerle saldırılar, karşılıklar vardı. Ancak bu süreçte kırk sekiz topraklarından itibaren orada kalan mücahit, muvahhid Filistinli kardeşlerimiz sokak sokak, mahalle mahalle dirence geçmiş oldular. Bambaşka bir dönemi yaşıyoruz. Ve dün özellikle zalim İsrail'in yaşamış olduğu yani meselelerdeki yani bir tedirgin, bir korku halini de hep beraber görmüş olduk. İnanın bunlar böyle. Ayet-i kerimenin işaret ettiği şekilde bunlar. Taşların arkasına, ağaçların arkasına saklanırlar. En basit şeyde korkarlar. Yeter ki biz onurlu, izzetli duruşu sergilemiş olalım. Tabi burada e, oradaki kardeşlerimizin cihadını, mücadelesini, gayretini ifade etmemiz önemli ama esas itibariyle Filistin'deki kardeşlerimizin dışında dünyanın birçok bölgesinde yaşayan Müslüman kardeşlerimizin bu konudaki tutumu, duruşu meselesini değerlendirmemiz gerekir. Hasreten bu konu daha önemli bizim için. Niçin önemli? E sonuçta o kardeşlerimiz Gazze, Filistin, Ramallah, Batı Şeria, oradaki bütün bölgelerde Filistin'deki mücahit kardeşlerimiz hamdolsun üzerlerine düşeni takatinin sonuna kadar yerine getiriyorlar. Canlarını Allah'a karşı satmışlar, çocukları ölüyor, hiç umursamıyorlar. Kendileri yaralanıyor, umurlarında bile değil. O kahramanlık bambaşka bir şey ama esas itibariyle biz ne yapıyoruz? İslam ülkeleri hangi vazifeleri yerine getiriyor? Bu konunun değerlendirilmesi lazım. Yoksa e, kınamayla geçilecekse e, bunlar kınanarak da geçirilebilir. Ama bambaşka bir derdimiz var. Şunu hasreten ifade etmek isterim Muhammed Bey. Yani artık bizim meydanlarda attığımız sloganlarla, yaptığımız basın açıklamalarıyla, internet üzerinde sosyal medya tepkileri, bunların hiçbirisiyle artık yüreğimiz soğumuyor. Yani artık bunlar bizi rahatlatmıyor. Bizi rahatlatacak olan şey İslam ülkelerinin bu noktada birlikte Kudüs'e doğru sefere çıkması bizi rahatlatır.
İnşallah.
Cihada çıkması rahatlatır. Mescid-i Aksa'yı savunma gayretleri bizi rahatlatır. Bunun dışındaki yol haritaları bize en ufak bir şekilde fayda vermez. O açıdan bizim e, sivil toplum kuruluşları, Türkiye'deki medya, kamuoyunun devletleri yani hükümeti zorlayan Mehmetçiğin nasıl daha önceki dönemlerde meclisin toplanarak almış olduğu tezkerelerle birlikte Türkiye'nin dışındaki sınırlara müdahalesi mümkünse, şimdi de aynı şekilde bizim Mehmetçiğimizin, İslam ülkelerindeki bütün Mehmetlerin hep beraber onların yola çıkması lazım. İnanın şunu ifade edeyim, Türkiye'nin, İran'ın ve bazı İslam ülkelerinin oturup kararı aldıktan sonra Şu cümleleri yeterli. Ey İsrail, size yirmi dört saat veriyoruz. yirmi dört saat içinde Filistin topraklarını terk etmezseniz biz üzerimize düşen vazifeyi yerine getireceğiz cümlesini birlikte kursunlar. Başka hiçbir şey yapmalarına gerek kalmaz. Çünkü onlar arkalarına dönüp kaçarlar. Şimdi ben bu cümleyi kullanınca hamasetle söylüyorsunuz. Ne alakası var? Bizler imanımızın, inancımızın gereğini yaparız. İman ve inanç meselesi gündeme gelirse reel politik gündeme gelemez. Yani şu ne der, bu ne dere bakmayız biz. Ortada bizim canımız, kıblegahımız meselesi var. O açıdan bir an önce Müslüman ülkelerin derlenip toparlanıp İsrail'i anladığı dilden konuşmasından başka bir yol haritası yok. Ve Allah'ın izniyle buna doğru da gittiği kanaatindeyim. Böyle bir bilinç haline doğru da gidiyor ve çok şükür Filistin'deki kardeşlerimiz de bambaşka bir yol haritasının içindeler. Ben fethin haberinin, yeni bir kıyamın haberinin çok güzel bayram müjdeleriyle kalkacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Allah oradaki mücahit, muvahhid kardeşlerimize gayret versin, sabır versin, yaptığı işleri bereketlendirsin. İnşallah onlarla birlikte hep beraber Kudüs-ü Şerif'te, Mescid-i Aksa'nın huzurunda hep beraber namazlar kılmayı Cenab-ı Mevla bizlere nasip etsin diyor.
E, bu arada Gazze'nin e, kuzeyine yönelik yeni saldırılar başlamış durumda. Ayrıca e, Şeyh Zayid Mahallesi, e, Gazze'nin kuzeyindeki Şeyh Zayid Mahallesi şu an e, İsrail tarafından e, bombalanmakta, vurulmakta. Bu son dakika gelişmesini de aktarmış olalım. E, Salih Bey, ayrıca şunu sormak istiyorum. E, tabii dünyanın birçok e, kentinde, birçok başkentte e, Filistin'e e, destek gösterileri düzenlenmekte. Türkiye'nin zaten hemen hemen tüm kentlerinde bu gösteriler günlerdir devam etmekte. Özellikle de iftar sonrası, özellikle de e, Levent'teki İsrail Başkonsolosluğu önünde e, halk toplanmakta, kalabalık gruplar toplanmakta. Tabii dün akşam Amerika'nın New York kenti ve Washington kentinde de gösterilerin düzenlendiğini gördük. Ancak e, bugün Almanya'dan gelen bir açıklama vardı. E, İsrail'in e, Gazze'den gelen e, saldırılara e, karşı kendini savunma e, hakkı vardır şeklinde. E, bunun dışında akşam saatlerinde Joe Biden'ın bir açıklaması oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın e, binlerce roket topraklarına düşerken İsrail'in kendini savunma hakkı var. Amerika'nın da böyle bir yaklaşımı söz konusu. Amerika'nın bu yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle ifade edeyim Muhammed Bey, Almanya'da, Amerika'da e, bu, bunların Bu açıklamaları yapması son derece normal. Yani normalden kastım bunu küfür tek millet. Bunlardan zaten başka bir şey beklememek lazım. Birleşmiş Milletler'den daha keza öyle. Daha önce Milletler Cemiyeti'ni kurdular. Yeryüzünde sözde barışı sağlayacaklardı. Sonra bunu yapamadılar. Birleşmiş Milletleri kurdular ve kurulduğu günden bugüne yetmiş yıldan fazladır. Bir defa Müslümanların lehine karar almamış bir uluslararası kuruluştur. Herkese Amerika. Amerika önce kendi içerisindeki zalimliklerini nihayete erdirsin. Almanya'da daha keza öyle. Bunların bu açıklamalarının böyle olması bizim adımlarımız ya da yapacaklarımız açısından ya da meseleyi değerlendirirken çok farklı bir şekilde değerlendirilecek bir durum yok. Geçen gün bir gazeteci arkadaşımız efendim Trump şöyle diyordu, Biden da bunu diyor. Arada ciddi farklılıklar var. Şimdi Kudüs meselesine nasıl bakacaklar diye sordu. Bunların sadece isimleri değişir. Rahmetli Erbakan hocamız e, bir sözü var. Nurettin abi onu çok iyi bilir. E, Siyonizm kadro değiştiriyor der. Bunların arasındaki ufak tefek nüans farklılıkları Siyonizmin kadro değişmesinden başka bir şey değildir. O açıdan e, bu ülkelerin ortaya koyduğu tepkiler bizi bağlamaz. Esas itibariyle İslam ülkelerinin tepkisizlikleri, İslam ülkelerinin tavırsızlıkları bizi bağlar. Biz bu noktada neler yapabiliriz? Bunun gayretini hep beraber ortaya koymamız lazım. Yani Batı'nın ortaya koyduğu şey budur zaten. Başka bir yol haritası da beklemeye gerek yok. Biz bu noktada ne yapacağız? Bunu konuşmamız gerekir.
Çok teşekkürler. A G D Genel Başkanı Sayın Salih Turhan, değerlendirmeleriniz için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Nurettin abiye, size ve izleyen kardeşlerimin hepsine hasreten hürmet ve muhabbetlerimi iletiyorum.
Bir mukabele.
Selamünaleyküm.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.